Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Aa, yakan aslında savaş oynuyoruz. Ee, bakalım neler varmış. Yeni şeyler çıkma. Aa, bekle. Dükkan ve ve tebrik. Ee, neyse. Uuu, sushi rolu. Acaba hala şey geçebiliyor muyuz? Acılık seviyesi. Neyse şimdi tamam güzel. Gold alalım ki. Aslında stool alalım. Oo güzelmiş şurası. Abo çok da hızlıyız. Allah. Ha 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 ha. Staying alive, staying alive. Ah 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 ah. Staying alive. Ah. Hmm. If you say ha, ha, by the moonlight. İki tane bot var ya Allah. Birisi ben, birisi Edgar. Allah. Robot oldum. Birisi ben, birisi Edgar. Aa. Günçili, what the hell, my Da, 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 da. Bang! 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 Oh no. Oh no. Oh no. Oh no. Atsana. Mortis gel olan. Ya oğlum internet o kadar kasıyor ki. Ah. Attı. Ya oğlum adamlar neyse. Güçleme. Arkadaşlar hatırlıyor muydunuz? Eskiden parayla Brawl Pass'i almıyorduk. Hatırlıyor muydunuz? Eskiden Minecraft'ın e, sıfır nokta sıfır nokta bir sürüm vardı. Aslında yok, bir nokta sıfır sıfır vardı. Hatırlıyor musunuz? Bu kadar hayat kasmıyordu.
Arkadaşlar bir saniye bekleyin. Geri geldim arkadaşlar. Oh, sekiz dikmiş. Hop. Bak. Ha? Ultim nereye gitti? Arkadaşlar yeni kanalım kanala profil fotoğrafına bakınız. Ee, sonra yorumlara yazınız hangisini almak isterseniz. Ben gönderdim, size gelebilirse e, gönderilerde çok iyi olur. Arkadaşlar yeni şeyler de yapacağız artık. Adı neydi? Ha? Yeni şey videoları da yapacağız. Resim videoları da yapacağız. Aslında yapacağım. Nasıl kazanıyor? Ay hayattayız biz, sorabilir miyim? O. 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 Kazanırsak vallahi çok güzel olur. O. Son kişi. Artık son iki kişi. Yay, ben de vardım. <laughs> Güzel. Tekrar oyna. Hadi be Emz. Yes. M bu arada M V P. Emz M V P. Evet, M var ya, Emz Z yaptın. M V P V P yani yanına getiriyorsun. M V P. <laughs> Al şunu girir. Şunu Emz'den alırsın. Ben alayım. Oo. Oh, hallelujah. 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 Ya Allah. Bu. Hmm.
Aa. <laughs> Ems. <laughs> Affedersin Ems. Ay affedersin Ems. O Griff Vampiro. Arkadaşlar her videoda söylüyorum ama bu bunu ee, isterseniz like atın, isterseniz abone olun, zorlamıyorum. Sadece e, ünlü olmaya çalışıyorum. Aa, hayır. Ya bir tane. O Grom'la bayağıdır oynamıyorum. Of of. İki tane Manga Kenji mi? What the? Manga Kenji'yi vermediler ki. Bul dalma, bul dalma. Ama Manga Kenji daha şey olmadı ki. Aa. Aa. Şimdi Kenji'yi maxlayalım hızlıca. Bonnie'ye gideyim. Oh Bonnie. Ha. Seni attıra ya. Neyse. Şimdi de uh, uh, Kenji. Ya. Bayağıdır ama Legendary gelmiyor. En son Legendary Kenji.
Hayır. Emze de almasaydım daha iyi alıyordu. Hadi be. Hadi Belle. Bak. Oo. Öleceğiz mi? Yok yok. Ölmeyeceğiz. Hayır. Git Belle, git Belle. Belle git oradan, git oradan. Doluyor iyice. Ha. Yenildin, öldün, gittin, bittin. Ah. Güzel. Allah. Tam kaç, kaç. Belle, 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 Belle. Belle, kaç, Belle, Bele, Bele, Belze. Papağan. Oo. Vay be. Hayır, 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 hayır. Hayır, neden şeye gitti? Öf ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük o kadardır. Teşekkürler İzlediğiniz için ve görüşürüz. Ha ha ha.